Pablo, söyler misin ben nasıl çalışacağım? Ben nasıl çalışacağım Pablo? Benim iş yapmam lazım Pablo. Ha? Oynamadık mı biz seninle sabahtan beri ha? Sabahtan beri oynamadık mı Pablo? Bak bakayım bana. Oynamadık mı? Şimdi ben biraz ders çalışayım. Ha? Olur mu? Ben biraz ders çalışayım. Hadi. Bak elimi de yırttın yine. Hadi Pablo. Pablo. Hadi git oyuncağınla oyna. Hadi. Nasıl yapacağız bu işi Pablo? Hı? Nasıl yapacağız bu işi? Nasıl yapacağız bu işi Pablo? Benim ders çalışmam lazım Pablo. Benim çok işim var. E nasıl olacak Pablo? Ben bu işleri yapamazsam ne olacak? Ha? Sana kim mama alacak? Ha? Nasıl yapacağız biz bu işi? Ha? Nasıl besleneceğiz? Hı? Bak hep büktün oraları, bak hep büktün oraları. Dağıtıyorum bak. Dağıtıyorsun. Bırak. Oğlum düşeceksin. Pablo senle bir anlaşma yapalım. Ver elini, ver elini. El sıkışacağız. Bir dakika dur. Dur. Ver elini. Isırma. Bak hep düşürdün. Hep düşürdün.